on yedi Ekim Pazartesi, Halk T V nokta com nokta T R. İsmail Saymaz. Kader planı değil, cinayet planı. Zonguldak Karadon, iki bin on. Grizu patlamasında otuz işçi hayatını kaybetti. Erdoğan, faciadan sonra bu mesleğin kaderinde bu var dedi. Manisa Soma, iki bin on dört. Türkiye tarihinde bir iş kazası rekoru kırıldı ve üç yüz bir işçi öldü. Erdoğan, literatürde iş kazası diye bir olay var, bunun fıtratında olan şeyler diye konuştu. Bartın Amasra, iki bin yirmi iki. Erdoğan, maden ocağının kapısında biz kader planına inanmış insanlarız diye tevekküle davet etti. Oysa ki Karadon, Soma ve Amasra dahil Türkiye'deki iş kazaları öngörülebilir ve önlenebilir niteliktedir. Her biri iş cinayetidir. Bu yüzden Amasra'da can veren bir işçinin ablası Erdoğan'ı görür görmez dedi ki, kardeşim on on beş gün önce burada gaz kaçağı var demiş, bizi yakında patlatacaklar demiş. Nasıl ihmal oldu? Nasıl mı oldu güzel bacım? Göz göre göre oldu, bile isteye oldu. Sayıştay'ın iki bin on yedide Amasra Taş Kömürü Müessesesi işletmesine ilişkin denetim raporundan başlayalım. Verimliliğin düşme nedenlerinden biri olarak metan gazı ve karbon monoksit gazı yükselmeleri gösteriliyor. Bu bulgu iki bin on sekizdeki raporda da tekrarlanıyor. Sayıştay iki bin on dokuzdaki raporunda ise sanki Amasra faciasını haber vermiş. Şu ifadeler yer alıyor. Üretim derinliği eksi üç yüz metre olmuştur. Bu derinleşme ani gaz degajı ve grizu patlaması gibi ciddi kaza risklerinin artmasına neden olmaktadır. Çalışılan damarların tamamında gaz içeriklerinin yüksek olduğu, degaj kapasitelerinin yüksek olduğu, arıza zonlarında riskin daha da arttığı bilinmektedir. Daha ne desinler? Bir tek kazanın tarihini ve saatini söylememişler. Yetmemiş, öneri de getirmişler. Toz oluşumunun engellenmesini, taş tozu serpilmesini, damar gaz içeriklerine göre önlem alınmasını, sulu toz bastırma yöntemlerinin araştırılmasını önermişler. Bu önlemler alınmış mı? Hiç sanmıyorum. Türkiye Taş Kömürü Kurumu tarafından yapılan açıklamada, ocaktaki havalandırmayla kömürün bünyesindeki metan gazı birbirinden farklı konulardır. Bu durum iş sağlığını ve güvenliğini etkileyen bir durum değildir. Tüm müesseselerimizde maden iş sağlığı ve güvenliği kurallarına sıkı sıkıya riayet edilerek üretim yapılmaktadır deniyor. Kozlu'da iki bin on üçte sekiz işçinin can verdiği grizu patlamasından sabıkalı Kazım Eroğlu genel müdür koltuğunda oturmasaydı T T K'nın açıklamasına inanabilirdik. Kozlu iddianamesine göre T T K, metan gazı tehlikesi olmasına rağmen ocağı uzmanlığı bulunmayan taşeron şirkete verdi. Taşeron sondaj kuralını ihlal etti.
İş güvenlik uzmanı yoktu. Yasaklı olmasına rağmen gecikmeli kapsül patlatıldı. Üstelik bu mesai saatinde yapıldı. Gaz ölçer eskiydi. Barutla ateşleme sırasında işçiler iki yüz metre uzakta olmalıyken doksan beş metre içeride durdu. İddianameden ateşleme mahalli iki yüz metrede olsa, ateşleme sırasında işçiler de korunuyor olsalardı muhtemeldir ki ölen olmayacaktı. Eroğlu, Kozlu T M İ'de müessese müdürüydü. Zonguldak birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan on sanıklı davada yargılandı. üç bilirkişi raporunda tali kusurlu sayıldı. Mahkemece suçlu bulundu. Gerekçeli karardan denetlemekte yetersiz kalması ve eksikliklerin giderilmesinde yeterli ve etkin yaptırım uygulamaması. dört yıl ceza verildi. Sabıkasız geçmişi ve iyi hali yüzünden üç yıl dört aya indirildi. yirmi dört taksitte ödenmek suretiyle yirmi dört bin üç yüz liraya çevrildi. Eroğlu görevinden el çektirilmesi gerekirken ödüllendirildi ve terfi ettirildi. Belki AK Parti ile siyasi bağ, belki Trabzonlu olmaktan kaynaklı hemşerilik ilişkisi sayesinde yargılaması sürerken T T K'ya genel müdür yapıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, yirmi Eylül günü Amasra T M İ'yi ziyaret ettiğinde Karşılama Komitesi'nin başında Eroğlu da vardı. Dönmez, işçilere seslenerek önce güvenlik dedi. Bir işçimizin kılına zarar gelmesin, telafi edemeyiz diye ekledi. Soma'dan sonra alınan önlemlerle kazaların bıçak gibi azaldığını söyledi. Alkışlar. Yaşa var ol haykırışları. İşte devlet, işte madenci sloganları. Bir işçi Dönmez'e madenci feneri armağan etti. Hatıra fotoğrafları çekildi. Fotoğrafa bakıyorum. Dönmez'in sağında Türk İş Başkanı Ergün Atalay, solunda AK Parti Grup Başkanı Yılmaz Tunç var. Tunç'un solunda Eroğlu ve işçilerin üye olduğu Türk İş'e bağlı Genel Maden İşçileri Sendikası Başkanı Hakan Yeşil bulunuyor. Yeşil ki bu fotoğraftan on bir gün sonra dört Ekim'de bir kez daha sendika başkanlığına seçilince makam odasında köçek oynatacak denli sınıf bilincine sahip bir sendikacı. AK Partili Tunç ve sendika başkanı Yeşil'in arkasında yakışıklı bir yüz beliriyor. Adı Remzi Özçelik. yirmi beşinde Bartın'ın Mamak köyünden. Remzi'nin yanında Berkay Pınarcıoğlu var. yirmi üçünde Makaracı köyünden. Burçin Sabansa Bakan Dönmez'in iki sıra arkasında. İş bulamadığı için Burdur'a kayınpederinin yanına yerleşmişti. T T K'ya yedek listeden girince dünyalar Burçin'in oldu. Babası Turhan oğlunu Bartın'a getirmek için komşudan borç aldı. Burçin helal süt emmiş. İşini bir gün olsun aksatmadı. Öldüğü gün dahil.
Bu fotoğraftan yirmi dört gün sonra on dört Ekim'de Amasra'daki ocakta grizu patladı. Bakanın, milletvekilinin ve işçi parasıyla semirmiş sendikacının ardındaki işçilerden Remzi, Berkay ve Burçin dahil kırk biri hayatını kaybetti. yirmi dört gün önce işçileri siyasi müsamerelerine alet edenler bugün sorumlulukları yokmuş gibi tabutları omuzluyor. Erdoğan işçileri kurtardığı için değil, yirmi dört saati bile bulmadan cesetlere ulaştıkları için hamd ediyor. Dönmez, yirmi dört gün önce övünüp gerindiği ocağın kapısında istifa etmemek için ağlıyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın işçi mezarında tilavetle Kur'an okuduğu saatlerde henüz bir şüpheli gözaltına alınmamıştı. Avukatlar delillerin karartılmasından şüpheleniyor. dokuz gün önce makamında köçek oynatan sarı sendikacı kimse provokatif eylemlere girmesin diyor. Bir halk başka nasıl provoke edilir? Başka nasıl kışkırtılır? Soma'da fıtrat, Amasra'da kader planı, öyle mi? Türk maden işçileri Allah'ın özel olarak cezalandırdığı lanetli topluluk mudur ki Almanya'daki Hans ölmüyor da Hasan ölüyor? Amerika'daki Michael sakat kalmıyor da Hakkı kalıyor. Türkiye iş kazaları sayısında Avrupa ülkeleri arasında açık ara birinci, dünyada Çin'den sonra ikinci. Madencilik sektöründe otuz ülke arasında ilk sıradayız. Türkiye'de her yüz bin madenciden elli üç nokta biri ölüyor. Bize en yakın ülke Portekiz. Orada bile rakam yüz binde yirmi dört nokta dokuz. Bu oran Yunanistan'da on nokta dört, Almanya'da üç nokta yedi, Macaristan'da sıfır. Şöyle hesap edin. Almanya iki bin sekiz iki bin yirmi yılları arası Türkiye'nin iki nokta dört katı kömür üretti. Buna karşın Almanya'da madenlerde ölen işçilerin sayısı on iken Türkiye'de altı yüz yetmiş sekiz. Türkiye'de yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksenden beri uygulanan ve AK Parti'nin iktidarında evrimi büyük ölçüde tamamlanan neoliberal politikaların zorunlu sonucudur bu. İşverenlerin maliyeti en aza indirmek, kârını artırmak için işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerini almamasından kaynaklanıyor. İşçinin canı iş güvenliği için ayrılması gereken bütçeden daha ucuza geldiği için kazalar öngörüldüğü halde önlenmiyor. İş kazaları kaçınılmaz değildir. Fıtrat asla değildir. Aslında kaza bile değildir. İş kazaları işverenlerin bilinçli tercihi sonucunda gerçekleşiyor ve birer iş cinayetidir. Amasra'daki kırk bir madenci kaderlerine yenik düşmedi. Bir cinayete kurban gitti. Bu bir kader planı değildir. Cinayet planıdır.